123 YouTube, Konsolalsat YouTube kanallarıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kendi koleksiyonumdaki PlayStation 2 oyun konsolumu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz arkadaş, yani PlayStation 2 oyun konsolunu satıyorum arkadaşlar. Tam takım halinde. Şu görmüş olduğunuz öncelikle kutusu, bakın. Kutusunu görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bu kutuyla seri numarası konsolun aynıdır arkadaşlar. Şöyle bakın. Normalde bunu kutusunda bekliyordu arkadaşlar. Satışa çıkardığım için mecburen açmak zorunda kaldım. Tabii ki sıfır bir ürün değil, ikinci el, fakat çok temiz. Piyasada nadir bulacağınız tarzda bir ürün arkadaşlar. Ve şimdi konsolumuza bakalım. Evet arkadaşlar, konsolum budur, bakın. Pırıl pırıl. İşte görüyorsunuz. SCPH 39004 model arkadaşlar. Evet, bakın. Bir de şöyle göstereyim. Piyasada nadir temizlikte arkadaşlar. Konsolumun DVD optik gözü, yani lazer okuma gözü sıfır ayarındadır arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir sorunu, sıkıntısı yoktur. Şöyle bir daha bakın. Evet, şunlar sizin yanına gelecek görüntü kablosu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz güç kablosu. Şu görmüş olduğunuz kolun kendi kolu arkadaşlar, bakın. Orijinal gamepad. Sony'nin kendi orijinal kolu arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu şöyle koyalım. Ve daha neler var? Şimdi şu da sıfır kapalı kutu ürün arkadaşlar, bakın. Orijinal Sony kapalı kutu bir üründür. Şöyle bakın bir daha. Kapalı kutu sıfır bir ürün arkadaşlar. Bunu da konsolun yanında hediye veriyorum. Yani çift kol gelecek size. Bir şu kendi kolu, bu kendi kolu arkadaşlar. Bir de şu sıfır kapalı kutu ürünü sizlere göndereceğim arkadaşlar. Bakın. Evet. Bunu da böyle koyalım.
Ve bitti mi? Hayır. Ve orijinal sıfır memory kart da yanında göndereceğim arkadaşlar. Bakın. Sony'nin kendi bandrollü orijinal ürünü arkadaşlar. Evet. Bunu da şöyle koyalım. Bakın bu da memory kartı. Bunu da size vereceğim arkadaşlar. Yanında gelecek. 8 megabaytlık. Ve bir de yanında WRC Extreme oyun veriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, orijinal bir oyundur. Bu da hediyem olsun arkadaşlar. Konsola alacak olan kişiye hediye edeceğim bunu. Şöyle bir de göstereyim hatta. Bakın görüyorsunuz. Kutulu kitapçıklı arkadaşlar. Eşsiz temizlikte, eşsiz güzellikte bir oyun arkadaşlar. WRC Extreme. Evet, şöyle bakıyorsunuz. Bakın güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın. Sony. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu konsol kesinlikle oynadığım bir konsol değil. Bunu kutusunda bekliyor arkadaşlar. Normalde bugün sizlere izlettirmek için kutusundan çıkardım. Ve gelelim kitapçıklarına arkadaşlar. Bakın. Orijinal PlayStation 2'nin kendi kitapçıkları. Şu bir. Şu iki. Bakın. Evet, ben bunları streçledim arkadaşlar. Poşetim biraz düzensiz olduğu için streçledim böyle. Şu iki bakın. PlayStation 2'nin kendi mavi kapaklı kitapçığı arkadaşlar. Ve de şu son olarak bunu da böyle streç yaptım arkadaşlar. Tek böyle bir Sony. Evet. Şöyle bir daha bakın. 1, 2, 3 ve 4. Bunlar da kitapçıkları arkadaşlar. Evet, şöyle bir daha bakıyoruz. Bakın yandan. Her şeyiyle kusursuz bir makine arkadaşlar. Bu konsolu oynamıyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Göz durumu, yani optik lazer gözü, DVD gözü muhteşem düzeydedir arkadaşlar. Sıfır ayarındadır. Her şeyle orijinal, kusursuz bir cihazdır arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz. Sony'leri görüyorsunuz. Bakın bunu sıfır kapalı kutu ürün. Bunun yanında gelecek arkadaşlar. Konsolun yanında veriyorum. Tekrar söyleyeyim. Memory card sıfır. Orijinal bir ürün. Bunu da konsolun yanında veriyorum arkadaşlar. Oyun WRC2 Extreme. Şu kendi kolu görmüş olduğunuz bakın. Orijinal Sony arkadaşlar. Pırıl pırıl. İşte görüyorsunuz. Evet. Kutusu bakın.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Sony arkadaşlar. Ve kutusuyla efendime söyleyeyim, PlayStation 2'nin konsolun seri numarası aynıdır arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Bu vaziyette satılık arkadaşlar. Satın almak isteyenler de yorumların altına fiyat yazsın arkadaşlar. Herkes elini vicdanına koyarak şu fiyat eder, şunu verebilirim, şöyle böyle bir fiyat yazın arkadaşlar. Evet, ben de ona göre bir karar vereceğim. İşte görüyorsunuz, bakın pırıl pırıl makine arkadaşlar. Hatta şöyle kaldırayım. Şöyle koyalım bir de, değil mi? Evet. Hatta bir de şöyle koyalım, değil mi? Şöyle gelsen de ha şöyle be. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Yok, bu şöyle dursun. Evet arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Bakın bir daha gösteriyorum. Sony PlayStation 2. Her şeyiyle kusursuz bir makine arkadaşlar. Bu benim kendi makinemdi. Bakın görüyorsunuz SCPH 39004.
Affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen
Evet. Görmüş olduğunuz her şey orijinal arkadaşlar. Makinem çipsizdir. Orijinaldir. Bakın tekrar söylüyorum. Makinem orijinaldir.
Evet. Kutulu vaziyette. Kutulu mutulu, kitapçıklı. Piyasada nadir olanlardan arkadaşlar. Amerika'da eBay sitesine giderseniz görürsünüz. Kaç paradan satıldığını arkadaşlar. Böyle kutulu cihazların. Evet, görüyorsunuz be. Bu konsolum, şu görmüş olduğunuz güzellik satılıktır arkadaşlar. Böylece ne veriyorum bakın. WRC2 oyun da yanında gelecek. Şu orijinal bir oyundur. Kitapçıklarını bir daha görün. İşte arkadaşlar bakın. Şu bir kitapçık, 2, 3 ve şu. Evet. Şunu bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Konsolumun DVD, CD okuma gözü sıfır ayarındadır arkadaşlar. Orijinal CD'yi takın, anında oyuna girer. Bakın tekrar söylüyorum. Orijinal oyunu takın, anında oyuna girer arkadaşlar. Evet. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Makineyi gördünüz. Yanında gelecek olan orijinal memory card, orijinal oyun WRC Extreme. Kendi kolu bakın. Bu da kusursuz temizlikte arkadaşlar. Kondisyon olarak 10 üzerinden 10. Bakın şu kapalı kutu Sony PlayStation DualShock 2. Makinenin yanında veriyorum konsolun. Kapalı kutu arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Kitapçıklarıyla, aksesuarlarıyla PlayStation 2 arkadaşlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Satın almak isteyenler önce bir yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben şu kadar vermek istiyorum, şu kadar fiyat veririm. Bir değerlendirmeye alacağım. Mal benim sonuçta. Satarım, satmam. Bunun kararını ben vereceğim arkadaşlar. Evet, tam takım olarak koleksiyonluk bir ürün. PlayStation 2 kalın kasa arkadaşlar. Kusursuz temizlikte bakın. Evet. Pırıl pırıl.
Şöyle geriye gelelim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, son olarak da cihazımı görmüş olduğunuz gibi paketledim arkadaşlar. Şöyle bu vaziyette bakın. Bu vaziyette muhafaza ediyorum arkadaşlar. Paketli bir şekilde kendi kutusunda size böylece gelecek arkadaşlar. Alacak olan kişiye nasip olursa tabii. Evet bakın. Kendi kolunun içine koydum. Güç kablosu, efendime söyleyeyim TV görüntü kablosu ve de son olarak da kitapçıkları arkadaşlar. Hepsi içinde kutunun. Ve aksesuar olarak da tekrar söylüyorum. Son olarak yani. Bu kapalı kutu orijinal Sony PlayStation 2 DualShock. Şu görmüş olduğunuz memory card. Bakın. 8 MB orijinal arkadaşlar. Ve orijinal bir oyun WRC2 Extreme. Bu vaziyette size gelecek arkadaşlar. Satın alacak kişiye. Evet, ben bunu böyle kaldırıyorum her zamanki gibi. Size daha önce de söylemiştim videonun başında. Makineyi kesinlikle oynamıyoruz arkadaşlar. Böyle kutusunda bekliyor. Bugüne özel sadece çıkardım arkadaşlar kutusundan. Evet. Bunu da dedikten sonra videomu, yayınımı kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar şöyle bir daha bakın. Sony pırıl pırıl. Son olarak bir daha şunu geçeyim arkadaşlar. Konsolumun DVD, CD okuma gözü sıfır ayarındadır. Bakın. Tekrar ediyorum, sıfır ayarındadır. Kendi koleksiyonumdaki bir ürün arkadaşlar bu görmüş olduğunuz. Kutulu kitapçıklı. Bu tarz ürün isteyenler, orijinal, temiz, kusursuz temizlikte ürün isteyenler bu konsolu alabilir arkadaşlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka yayınlarımda, videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.